Türkiye, Avrupa medyasında yıllarca sorunlu ortak olarak tanımlandı. Ancak NATO şimdi zor günlerden geçiyor. Rusya korkusu ve ABD'nin geri çekilmesiyle oluşan boşluk Türkiye'yi bugün ittifakın vazgeçilmez parçası haline getirdi. Tüm bunlara rağmen NATO ve Avrupa devletlerinin Türkiye'ye yaklaşımı hala çelişkili. ABD'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack, Avrupa'nın Türkiye'ye yaklaşımını eleştirdi. Türkiye, NATO'nun en büyük müttefiki ve Avrupa'yı Rusya'ya karşı koruyan bir kuvvettir, diyen Barrack, NATO ve Avrupa devletlerini Türkiye'nin stratejik önemini yeterince kavrayamamakla eleştirdi. Avrupa, Türkiye'nin NATO üyesi olduğunu söylüyor ve ondan Avrupa'yı savunmasını bekliyor. Ancak aynı Avrupa, Rusya korkusu sebebiyle Türkiye'nin en gelişmiş ve en iyi silah sistemlerine erişimini engelliyor veya sınırlıyor, diyen Barrack bunun delilik olduğunu ifade etti. Barrack ayrıca Avrupa'nın Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almak istememesini de eleştirdi. Avrupa hala Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almak istemiyor diyerek Türkiye'nin NATO içindeki devasa katkısına rağmen dışlandığını ima etti. Dünya çapında tanınan ekonomist Timothy Ash'tan da aynı yönde eleştiri var. Ünlü İngiliz ekonomist, Avrupa güvenliğine giden tüm yollar Türkiye'den mi geçer başlıklı bir analiz yayınladı. Türkiye ile Birleşik Krallığın ve geniş anlamda Avrupa'nın çok daha yakın savunma işbirliğine gitmesi gerektiğini savundu. Analist, iki ülkenin savunma ve ulusal güvenlik çıkarları konusunda yakın tarihte hiç olmadığı kadar çok daha fazla ortak noktası olduğuna dikkat çekti ve işbirliği fırsatlarına yönelik somut öneriler sundu. Ukrayna'da olası bir ateşkesi denetleme koalisyonunda ortaklıktan söz eden Ash, Birleşik Krallığın asker sayısında yetersiz kaldığını, Türkiye'nin ise 400 bin kişilik profesyonel ordusu ve yedekte 300 bin kişilik bir ordusu olduğunu ifade etti. İngiltere'nin Türk dronları alması ve ortak geliştirme konusunda işbirliği yapılmasını savundu. Ünlü ekonomist denizaltı, füze, hava gücü tank ve mühimmat üretiminde ortaklıktan söz ederken dikkat çeken bir değerlendirmede bulundu. Türkiye'nin Kaan 5. nesil avcı uçağı projesi için Rolls-Royce motorlarının Türkiye'ye tedariğinin olumlu olacağını savunan Ash şöyle söyledi. Açık olan şu ki Rolls-Royce olmadan Türkiye yerel bir alternatif geliştirecek ya da Kızıl Elma gibi İHA'larla ilerleyecek. Türkiye sonunda oraya ulaşacak ama ulaştığında diğerlerini gölgede bırakacak. Timothy Ash son olarak Avrupa'yı Rusya tehdidine ve ABD belirsizliğine karşı uyardı. Kendi ayakları üzerinde durmak istiyorsa Türkiye ile derin savunma işbirliği şart dedi. Amerika